Ah shit, there we go. Kanka. Ne oldu? Ya bugün diyorum ki bir tane bir tane çocuklar varmış, onları mı bombalasak? Ya sokakta habire ses yapıyorlar. Aynen kanka ya. Gel o zaman. Kıyafetlerini giy. Ben kıyafetlerimi koyacağım. Şimdi Memoli'den bir tane helikopter sipariş ettim. Gelir birazdan. Tamam. Gel şuraya. Atom bombası atacağız gerizekalı göt. Al, iç, al iç şunu. Sen de bunu içeceğim. Ah, bu gerizekalı göt yine öldü ya. İç lan şunu. Benim yaprağım da ölmüş. Lan çıkar şu şapkayı. Oo. Kanka ne oldu bana ya? <laughs> Aa. Kanka. Hadi gel çocukları bombalayalım. Bıktım sesten ya. Hı. Memoli getirdim la bizim helikopteri. Getirdim dayı. Ah, oraya neden bırakıyorsun gerizekalı? Ah. Ah. Şimdi, şimdi de boşluk öldü. Ne yapacağız biz? Aa, bu küçük öldü. Neden oldu bu küçük yine? Allah Allah. Aa. Ananı. Aa. <laughs> Oğlum neden bildirim yazıyorsun lan? Bildirimi niye yazıyorsun? Lan. Aa, benim. Aa. Şunları giyeceğim şimdi. Giyeyim şunları hemen. Giyeyim hemen. Hemen çiçek, hemen çiçeğim. Ha.
Hemen. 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 Hmm. Ha, şimdi nasıl bomba atacağız? Abi bence bunu bombadilo krokodilo gibi yapak. Kaldırak şunu şöyle. Az. Reklam geldi ya. Reklam geldi ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Ee, kapat lan interneti. Kapat lan. Ha buna boktan oyun. Neyse oynayayım. Oh. Oyuncu da oyunu yapan kişi, oyunu yazan kişi de rezil olmasın. Aa, göt yalan bu hep bir göt. Aa, aha. Yahu. Aa, gel lan buraya balon adam, balon adam. <laughs> Buna bir dokundum uçar gider lan. <laughs> Çingilişin, Çingilişik abiden aldığım bomba, bombayı. Çingilişik abiden aldığım bombayı alıyorum. Çingilişik dayı, Çingilişik dayının güzel bombaları. Hadi ben reis. Aa, aa şapkam gitti. Hmm. Hayır, çingilibik. Çingilibik dayı. Çingilibik dayı. Ana, ana, aa, uçuyorum la, uçuyorum la. <laughs> Uçuyorum. <laughs> Nasıl uçuyorum la ben? Götüm ateş bıçak takıldı ya. Ananı, ananı seni. Ananı. Şapkamı giyeceğim. Tabii şapkamı giymezsem olmaz. Bu haber seslerinden nefret ediyorum ya. Bunu ben süreceğim.
Yine Orta Doğu'daki gelişmelerle kalalım ve İsrail'in saldırganlığına dair detayları vermek istiyorum ekranlara taşıyalım.
Korn süremiyor ya hiç. Cibri şak, cibri şak hiç süremiyor.
Maalesef İsrail bugün de Gazze'de yardım dağıtım noktasına nükleer saldırı gerçekleştirdi. En az on üç kişi öldü, iki yüz kişi yaralandı.
Hmm, ne yapıyorsun?
Büyürken İsrail Bakanlarında Netanyahu'ya savaşı bitir yaptığı öne sürüldü.
Çüklü bok. Aa, sen kime çüklü bok diyorsun lan?
Onlar evlerine yemek götürmek için çıktıkları yolda kurşunların hedefi olup can veriyor. İsrail ordusu bir kez daha
Hı. Onlara işini bitirelim. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, dostlar. Evet, gelin lan. Ulan bu kim? Aha, buradalar, buradalar, buradalar.
Her geçen gün artarken Gazze İnsani Yardım Vakfı Hamas'ı beş çalışanını öldürmekle suçluyor.
Hadi bakalım. Şikayetçiyim ya.
Evet.
Son gelişmelerin gölgesinde İsrail'de uluslararası toplumdan gelen tepkiler her geçen gün daha da büyüyor. Başbakan Benjamin Netanyahu savaşı sürdürme ısrarından geri adım atmasa da Netanyahu
Aa, bu ne? Aa, bu ne? Aa,
İsrail
Selamünaleyküm.
bu ne?
Dayı ne haber? Araba mı?
Bu ne? Bu ne?
Ha, tamam tamam. Ne yapıyorsun? İyi vallahi.
<laughs> Yandı göt.
Ben
Yandı gerizekalı götler. <laughs> Ah.
Ne oynuyorsun?
Evet arkadaşlar.
Dayı ben cumartesi pazar gelmem mi?
Ebesini ebesinin ki hard.
Valla.
<laughs> Helikopterimiz de gitti lan ya, ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Yine helikopter spawnlanıyor.
Olmadı benim yukarıda benim de dayım dedim gelirim bakarım bakarım.
Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin.
Ha, tamam abi.
Şimdi helikopterinize binebilirsiniz.
Tamam o zaman bana ayda bir denk geliyor.
üç, iki, bir.
Şey yaparım ben. Ee, geldiği zaman.
Na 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 dong.
He he tamam.
Dong. Haydi bakalım Kokulu Göt ailesi. Kokulu Göt ailesi. Lütfen dikkatinize. Şu an kokulu bir alandan geçiyorsunuz. Kokulu Göt ailesinin dikkatini. Ya biz ya biz kokulu götsek. Olmaz bir şey. Kokulu göt. Kokulu göt ailesi. Kokulu kokulu göt.
Neden, neden bu bu kokulu göt gibi? Dur şimdi dur. Bak yine bastık yerimize. Oğlum neden oturdum da ben? Sen ya neden götüme dokunuyorsun? Ya neden götüme dokunuyorsun? Bip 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 bip. Çünkü götüne basınca bip sesi çıkıyor. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Çünkü karışıklarda. Lan yanıyor lan diyor. Lan İnşallah yok olmaz ya. İnşallah yok olmaz yana yana. Hmm. Kanki hakkını helal et. Kanki hakkını helal et. Anana anana. Ben de geliyorum kanki. Anana. Aa, dong, nang, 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 nang. Kanki neredesin kanki? Oradayım kanki. Aa.
Oğlum orada ses yapma kardeşim ya.
Na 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 na. Oh. Ana uçtum kanki. Uçtum kanki. Aa. Yokum ben kanki yokum. <laughs> Evet, bu ne lan?